Yatırım Kulübü'nde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskuay ile birlikte. Gökhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya şimdi e, Borsa İstanbul tarafında hemen şöyle bir hızlı başlamak istiyorum.
Hı hı.
Baskılanıyor, faiz indirimlerinde daha temkinli olma fiyatlanıyor diyoruz ama yatırımcı da e, bir tarafta bakıyorsun yüzde on yedilik stopajı kenara yazdığı zaman eline geçen faizin çok daha düşük olmasıyla birlikte e, dövize doğru da bir eğilimin artık azalmasıyla birlikte Borsa İstanbul neden beklentiyi satın almıyor da bugün gerçekleşen fiyatlamayı yapıyor?
E, hala T L faizinin iyi olduğunu düşünüyoruz biz. Yani e, bir Eylül ayında yaşanan bir yükseliş var. yüzde üç negatif yazdı. E, tüm herkes yazdı. T L'de kalanlar da yazdı ama bunun o kadar kalıcı bir durum olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü Eylül, Ekim ayına baktığımız zaman mevsimsellik olarak yeniden yüzde üç ve üzerinde tekrarlama olasılığı düşük. Geçen seneye baktığımız zaman da geçen sene iki seksen sekiz civarlarındaydı. Yani bu, bu e, Ekim ayında iki buçuk seviyelerinde gelse bile hani yatırımcı hala şey yap, yapmayacak bu noktada. E, tedirgin olmayacak. Bir de bu risk, senin bahsettiğin risk, Merkez Bankası'nın dikkate aldığı bir risk.
Hı hı.
Çünkü bu mevduat tercihleri, D T H'daki yaşanan artış, enflasyonist bekleyişlerin aslında yatırımcının tezahür, et, tezahür etmiş şekli. Eylül ayına baktığımız zaman e, döviz e, özellikle fon tarafında döviz e, cinsi fonların arttığını gözlemliyoruz. Buradaki yaşanan artış haricinde bir de altına doğru yönelim var. E, dün e, aslında açıklama e, Merkez Bankası e, haftalık pozisyonlar açıkladı. D T H'ları da açıkladı. Oradaki D T H'larda kurumsal tarafta azalma olurken diğer taraftan altın da dahil olmak üzere gene yurt içi bireysellerin talebi olduğunu gözlemliyoruz ama altın ağırlıklı olarak söylemek lazım. E, çok büyük bir tedirginlik yaratacağını düşünmüyorum piyasa tarafından. Azalsa bile daha önceki dalgalanmalarda hep Türk lirasını korudular. Türk lirasının getirisi telafi etti. O yüzden bu ay, bu yıl içerisinde işte bir on dokuz Mart, sonra üzerine iki Eylül dalgalanma geçti ve her dalgalanma sonrasında T L getirisini koruduğu için o tarafta çok büyük bir bozulma durumu söz konusu değil. O yüzden bence yatırımcı, T L yatırımcısı şu an için e, teyakkuzda hareket ediyor. Ha yirmi üç Ekim'e geldiğimiz zaman yirmi üç Ekim'de Merkez Bankası'nın vereceği karar da bu tedirginliği bir miktar daha arttırabilir ya da kafalarda soru işareti bırakabilir. O yüzden yirmi üç Ekim bu senin dediğin konu hakkında oldukça önemli olacak. Ama faiz gayet iyi. Yılın sonuna doğru baktığımız zaman da hani yüzde otuz seviyelerindeki olan enflasyon beklentisi otuz bire çıkıyor. Ama hem önümüzdeki sene hem de şu andaki cari faize baktığımız zaman kırk buçuk Merkez Bankası'nın faizi. Şu an için bile hala faiz iyi.
E şimdi yirmi üç Ekim'de olası bir temkinin dozunu arttıran bir Merkez Bankası görüntüsü olursa, teknik hemen grafiği rica edeceğim yönetmenimden.
Hı.
Yılbaşından bugüne BIST yüz endeksindeki şöyle bir son fiyatlamaya bakacak olursak on bin yedi yüz yetmiş üç ama elli günlük ortalaması on bir bin, yüz günlük ortalaması on bin dört yüz, iki yüz günlük ortalaması on bin doksan bir ve F K oranına bakıyoruz yirmi iki seksen üç.
Yani bizim şu anda en büyük riskimiz şu: işlem hacminin düşük olması. İşlem hacminin düşük olması bize şunu gösteriyor. Dün yüz yirmi milyar T L e, Borsa İstanbul'da işlem hacmi vardı. İşte altı yıl sonra e, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Beyaz Saray'da Amerika Başkanı Trump'la görüştüğü zaman yüz otuz iki milyar T L işlem hacmi vardı. Yani borsa ilgi oldukça düşmüş durumda. E, bu e, ilginin düştüğünde zaten işlem hacminin daha çok BIST yüz dışı hisse senetlerinin kaydığını olarak gö- gö- söyleyebiliriz. Yani dün yüz yirmi milyar T L Borsa İstanbul yüzde hacim vardı. BIST yüz dışında ise yetmiş milyara yakın hacim vardı. Yılbaşından bu yana baktığımız zaman BIST yüz yatırımcıları üzdü. Ama diğer taraftan yüz dışı, yani yan hisse senetleri diyebiliriz ya da küçük ölçekli şirketler diyebiliriz. Oradası e, hareket etti. Hani şimdi normalde Amerika'da Russell iki bini e, yükselmesini biz şey, şey, şey faiz indirimleri ekonomik büyüme olarak yorumluyoruz ama ya bizdeki hareket, yani Russell iki binden çok daha farklı olarak BIST yüz dışındaki hareket momentum hareketi. Yani orada F K'larda, karlılıklarda konuşulmuyor. Sadece grafikler, grafiklerde algoritmalar al veriyor, oradan alınıyor, oradan satılıyor. Bir momentum hareketi var ve momentum hareketi yatırımcıya para kazandırıyor. Yatırımcının tek para kazandığı yer aslında BIST yüz dışındaki hisse senetleri, biraz daha orta ölçekli ve küçük ölçekli hisse senetleri. Ben oradaki hareketin ben tekrar oraya kaydığını düşünüyorum. Çünkü BIST yüzün odaklanacak bir gelişmesi yok. Ee, açıklayayım. Ee, şimdi geçen hafta Cuma günü enflasyon rakamları üç virgül yirmi üç geldi. Beklentiyi oldukça aştı. Ee, bunun sonrasında bankacılık sektörü geçen haftadan bugüne yüzde on iki değer kaybetti. Yani Borsa İstanbul'un zaten şu an için fiyatlara soktuğu gelişme yirmi üç Ekim'de Merkez Bankası faiz indirmeyecek.
İndirmeyecek.
İndirmeyecek. Ya yaptığı konuşmada da Merkez Bankası'nın yaptığı bir sunum vardı. Hı. Ara hedeflere nasıl ulaşırım diye. Çünkü Merkez Bankası en son enflasyon politikasıyla ilgili açıkladığı para politikası raporunda dediği kadarıyla ara hedeflere fokus olacaktı. Ara hedeflere ulaşmak için de meclisteki yaptığı sunumda üç tane gelişmeyi söyledi ara hedefe. Enflasyonun gerçekleşmesi, ana enflasyon ana eğilimi ve beklentiler. Hı hı. Biz gördük ki enflasyon beklentileri aştı. Yıl sonu ara hedefin üzerinde ulaşamayacak. İkincisi, enflasyonun ana eğilimi tekrar yük, e, durdu, düşüş durdu ana eğilimde. Merkez Bankası da buna katılıyor. Yani iki tane tık var. on yedi Ekim'de de e, beklenti anketi açıklanacak. Beklenti anketinde de enflasyon yükselecek. Merkez Bankası üç tane ara hedefine ulaşması için faizi yirmi üç Ekim'de sabit oranda bırakması Borsa İstanbul'da da fiyatlanıyor. Kendi yaptığı sunumla tutarlı olması açısından da e, beklentiler yukarı doğru çıkarsa da Merkez Bankası e, es verebilir ve Aralık'taki on bir Aralık'taki faiz kararında yeniden bir faiz indirimine dönebilir.
Peki e, şimdi yani aslında bugün kırk buçuk seviyesinde gerçekleşen bir faiz var ama bir diğer tarafta Borsa İstanbul besini Nedir? Finansallar. Şimdi finansallarda da en kötü geride kaldı diyorduk. Faiz indirim teması vardı diyorduk.
Evet.
Borsa İstanbul bundan böyle yukarı yönüne çevirir ve bir şekilde aslında o fiyatlamayı en kötü geride bıraktığı günleri şöyle bir e, bakar diyorduk ama şimdi endekslere bakalım. üç aylık performanslarına özellikle. Bankalar tarafı eksi de. Yani bu kadar sektör içerisinde yüzde eksi virgül yirmi sekizlik bir geri çekilmeden bahsediyoruz bankacılıkta.
Hı hı.
Sen burada fiyatların içerisine girdiğinden bahsediyorsun.
Zaten bir haftada düştü. Bir haftada kayıp yüzde on iki oldu. Bankalardaki o e, olumlu tablo bir anda kayboldu.
Peki burada gayrimenkul yüzde yirmi dokuz.
Evet.
Yani bu ilginç değil mi? Yani bir tarafta bankalar pozitif fiyatlıyordu faiz indirimini.
O
Gayrimenkul pozitif fiyatlıyordu. E bu gayrimenkul şu an.
Fatih Karahan'ın açıklamasını tekrar e, hatırlatayım. beş yüz milyar dolarlık bir yastık altında bir para var. Hı hı. Bu enflasyonla mücadeleyi zorlaştırıyor. Bu hani belki Merkez Bankası'nın mücadelesini zorlaştırıyor ama diğer taraftan konut satışlarını arttırıyor. Araba satışlarını arttırıyor. İnsanlar e, birikimleri altın belli bir fiyata geldikten sonra o birikimleriyle birlikte araba alıyorlar. Çünkü bu şu anda için çok yaygın. İkinci elde de birinci elde de altını bozumuyla birlikte bunlar gerçekleşiyor ve konut satışları yılbaşından bu yana sürükleyen ana faktör e, ipotekli satışlar değil. E, altın fiyatlarındaki yaşanan yükseliş. O yüzden oradaki yaşanan yükseliş biraz daha altın fiyatlarıyla alakalı. E, Merkez Bankası'nın dün e, rezervleri açıklandı. Rezervlerdeki artışın tamamen altınla kaynaklı bir açıklayabiliyoruz. O yüzden şu anda altın fiyatlarının e, tüketime olan pozitif yönde bir etkisi var. E, bu iş davranışları ne kadar değiştiriyor diye baktığımız zaman hani ekonomik canlanma aktivitesi çok fazla da gelmiyor açıkçası. Yani sadece bence araba ve konut e, talebini altın fiyatları yukarı yönlü etkiliyor. E, gayrimenkul yatırım ortaklıklarına e, sirayet etmesi de bu şekilde. Kiralar tarafında da şey yapalım. Sadece konut satışları yapsat modeliyle gayrimenkul yatırım ortaklıkları yok. E, kiralar baktığımız zaman kiralarda hizmet enflasyonu yüzde kırk beş seviyesinde gerçekleşiyor. Enflasyon yüzde otuz iki. Yani kiracı, kira gelirleri de A V M gelirleri de G Y O'lar açısından baktığımız zaman enflasyonun üzerinde tezahür ediyor.
Peki şimdi bir tarafta balon mu köpük mü tartışmaları da var.
Hı.
Yurt dışında teknoloji e, rallisi yaşandı. Yapay zeka destekli dedik ki S and P beş yüz otuz üçüncü rekorunu kırdı. Ve burada manşetleri verdik bir şekilde.
Yani.
Nvidia şahane bir seviyeye değere ulaştı.
Hı hı.
Şimdi ama bir tarafta da şu var. Dikkatli olunmalı. Bu bir balon olabilir ya da hayır bu bir köpük şeklinde görüşte var. Altın içinde keza aynı şekilde, Bitcoin içinde. Yani dolayısıyla varlıklar açısından baktığımız zaman altın yatırımcısı da bu balon mu, köpük mü, bir düzeltmeye girer mi, yoksa bir realizasyon olup yoluna mı devam edecek? Şu an yatırımcının önünde böyle patlamaya hazır bir e, balon var mı?
Hı hı.
Yoksa buna katılmıyorsun, bir köpük pelin mi diyorsun ya da hiçbir mi?
Şimdi yatırım bankaları, Amerikalı yatırım bankaları çok iddialı hedefler veriyor ama ee, katılmıyoruz. Neden katılmıyoruz? Çünkü gümüş fiyatları elli doların üstüne çekti. E, gümüş sadece e, mücevheratta kullanılıyor. Yani bugün baktım Hindistan'da, yani büyük ihtimalle kapalı çarşısına bağlantı yaptığımız zaman kapalı çarşısında altın kaldığını bilmiyorum. Hani altın satışı alışı gerçekleşiyor mu? Gerçekleşmediği zaten için zaten fiyatlar bu kadar gerçekleşiyor. Bir işlem hacmi gerçekleşmiyor, volatilite artıyor. Bugün volatilitenin arttığı dönemlerden bir tanesindeyiz. Özellikle mücevherat Hindistan'da, sonra da Çin'de oldukça ön planda, altında, gümüştü, çok ön planda. E, şu an için Hindistan'daki haberlere baktığım zaman tamamen mücevherat işini durdurmuşlar. Yani gümüşle ilgili bir şey satılmıyor. Çünkü siz gümüşü satıyorsunuz, e, belli bir kasanız var. Dükkanı açtığınız zaman kapalı çarşıda ya da e, dünyanın her bir yerinde belli bir stoğunuz var. E, siz o stoğu sat, sattıktan sonra elinize tekrar yerine stok koyamadığınız zaman, stok koyma maliyeti arttığı zaman e, altında zaten kuyum, kuyum tarafı bitiyor. Bir fiziki talepten olduğunu bahsediyoruz ama bu fiziki talep belli bir süre sonra spekülasyona döndü. E, gümüş tarafını daha net söyleyebilirim. Çünkü altın gene endüstriyel tarafı olarak kullanılsa bile gümüşün yerine çok da rahat bir şekilde alternatifler oluşabilir. Mesela altın alan yatırımcıya benim tavsiyem bu seviyeden altın alacaklarına gitsinler platin alsınlar. Hmm. Çünkü belli bir süre sonra mücevherat olduğu için, kıymetli metal olduğu için bu. Ha, ama daha iyisini istiyorlarsa ben paladyum alırdım. O sanayide kullanılan stratejik önemi olan bir nadir metal. E, kıymetli metal olarak da geçiyor. Hani o yüzden buradaki mücevherat olarak, kıymetli metal olarak bunun olduğunu, bir al-sat olduğunu, balon fiyatları oluşabilecekse orada oluşabileceğini söylüyorum. Ama diğer taraftan hani mücevherat tarafından yerine koyabileceğiniz bir şey var ama Nvidia'nın yerine koyabileceğiniz bir şey yok. Şu anda o teknoloji dünyada yok. Bu teknolojiler ve bu teknolojileri üretecek çip ve belli bir stand, standarda ulaşan mesela Tayvan, Tayvan'daki üretim kadar bir tesis yok. iPhone'u üretiyorsunuz ama iPhone'un üretimini dünyada yapabileceğiniz yerler kısıtlı. O yüzden bu tarafta, teknoloji tarafında gidilecek bir yer var ve balon yok. Tek riskimiz şu, hani piyasalar buradan nereden döner, nereden çöküş gerçekleşir, bir risk var mı dersem var. E, risk şuradan kaynaklanıyor. Şimdi ikinci çeyrekte finansallar belirlenirken S and P beş yüzde Amerika'da e, gümrük vergisi tartışmaları vardı. Gümrük vergisi oranları çok fazla yüksek olduğu takdirde ekonomik büyüme yavaşlayacaktı ve şirketler guidance vermedi. Guidance vermedikleri için de tüm S and P beş yüz şirketleriyle ilgili karlar çok aşağıya çekildi. Yani çok kötümser, muhafazakar belirlendi. Tüm rekar, e, şey, kar rakamları inanılmaz yukarıda geldi ve borsalar rekor kırdı. Hı hı. Şimdi üçüncü çeyreğe girerken durum farklı. Bu sefer bariyerleri çok yükseğe çektiler. Yani yüzde yedi nokta üçlük kar büyümesini yüzde sekiz oranında yükselttiler ki hiçbir çeyrekte, üçüncü çeyrekte kar arttırılmaz. E, guidance'lar da yukarı doğru gidince böyle bir coşku oldu. Yani bu coşku aynı zamanda kar beklentilerini de yükseltti. Önümüzdeki hani S and P beş yüzde yıl sonuna kadarki en büyük risk ya da bu yapay zeka ile ilgili e, en büyük risk ve çip üreticileriyle ilgili en büyük risk, bariyerler çok yüksek. Bu kar rakamlarının altında kalırlarsa o zaman E, balon endişeleri o zaman e, ortaya çıkar. Hmm. Ama bu kar rakamlarının da üstüne çıkarlarsa beklentilerin yıl sonuna kadar bu rally'yi devam ettiğini görüşürüz.
Devam eder diyorsun. İşte orada da rakipsiz bir piyasa ortaya çıkıyor. Bu da sıkıntı.
Rakipsiz çünkü e, o bariyere giremiyorsunuz. Yani şu anda Çin, Nvidia'nın yaptığı mimariyi aynı şekilde yapamıyor. Yap, yapacak mı? Yapacak. Ama hmm. yapana kadarki süreçte bu. E, hafta ay sonunda zaten Güney Kore'de Asya Pasifik İşbirliği Konferansı'nda işte Trump'la Xi bir araya gelecek. Orada nadir metaller, işte çip ihracatı ile ilgili şeyler ve gümrük ticareti ile ilgili gelişmeler olacak. Yani bir taraftan bakıyorsunuz nadir metaller önemli ama nadir metaller olmadan da ötekini yapamıyorsunuz. Ne araba üretebiliyorsunuz ne uzay teknolojisinde savunma yapabiliyorsunuz. Yani bir tarafta ham madde var, bir tarafta teknoloji var. İşte onların gümrük savaşını izliyoruz hep birlikte. <laughs>
Peki Gökhan, çok teşekkür ediyorum. Hoş sohbetin için ve net bilgiler bizlerle paylaştın.
Evet, rica ederim. Hı hı.
Çok sağ ol. Efendim, Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskuay ile birlikte şöyle hem küresel hem de içeriği konuşmuş olduk. Programı noktalıyoruz.